Tamam tamam, bırak oyuncağını, bırak, ben alırım, ben alırım. Tamam oğlum. Al oyuncağını al. Tamam hadi. El salla küçük hanım.
Video mu çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum.
Merhaba. Videoya hoş geldiniz. Videoya devam edelim mi?
Bence edelim. Sence?
İstiyorsanız like yapın, abone olun, zil tuşuna basın.
Evet, bunları yapmayı sakın unutmayın.
Evet. Şimdi videomuza devam edelim mi?
Tamam, ediyoruz videomuza. Ne demek istersin?
Ama şimdi hadi. Kaydıraktan kaymak.
Kaydıraktan.
Devam.
Hayır hayır, dur İsmail Ahmet, otur otur orada, otur otur otur. Abla
Yarım kalmıştı. Bir ama devamını çekeceğiz. Yarım kalmıştı.
Tamam.
Şimdi.
Kaydırakta hareketler, hareketler, hareketler. Vay canına. İsmail Ahmet ne yapıyor acaba oralarda?
İsterseniz şöyle de kayabilirsiniz.
Tamam, nasıl kaysınlar?
İsterseniz de şöyle de kayabilirsiniz.
Nasıl kayabilirler?
Şöyle. İsterseniz böyle
Bu şekilde de kayabilirsiniz.
gidince böyle bir yerine aşağı düşer.
Evet. İsmail Ahmet.
Diğer videomuza hoş geldiniz. Diğer devamına hoş geldiniz.
Evet. Tamam, sen git top oyna. Yürü, bak bak orada top var. Hadi git oyna.
Böyle dümdüz olunca da popo üstü düşebilirsiniz.
Evet, videoyu kapatalım mı?
Hayır.
Ne yapalım? Hadi git kardeşinle biraz top oyna. At ablaya, hadi at ablaya. Sen top mu kaçırıyorsun?
Eğlence videosu.
Eğlence videosu.
Çocuklar bebekler için güzel bir video.
Bence de kesinlikle öyle. Kardeş kovalamaca. Hadi kaç İsmail Ahmet, kaç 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 kaç.
Hadi şimdi kendi kendine kovala.
Hadi git ablayı kovala, koş. Koş koş ablayı kovala, koş. Hadi hadi hadi. Ne?
Videomuza devam edelim hadi.
Ediyoruz zaten güzellik. Ne anlatmak istersin?
Bir şu
Burası okulun bahçesi.
kaydırak videosu şöyle devam edelim. İsterseniz böyle yapabiliyorsunuz.
Wow. Evet. Koş. Tamam, çekiyorum ben. Sen koş. Harika. Çıkabildin mi? Tamam.
Tamam. İsterseniz de İsmail Ahmet gibi of poponun üstüne düşüp top atabilirsiniz. Hadi kalk. Ronaldo topu aldı ha?
Reklam, reklam bu.
Bu reklam. Tamam, git ablanın elinden topu al, koş. Koş koş koş. Gol attı. Koş koş koş. Dur bakayım popoya, tamam. Evet. Ablası buna da top ver ablası. Ablası.
Reklam.
Nasıl bir reklammış bu? Ha? Top reklamı mı? Hadi bence kapatalım videoyu. Yeter artık hadi.
Hayır. Reklam bitti şimdi.
Evet, ne yapıyoruz?
İsterseniz parkta yerden oynayabiliyorsunuz.
Yerden yüksek de oynayabilirler. Yakalamacı da oynayabilirler.
Evet.
Futbol da oynayabilirler. Her şey.
İstediği oyunu oynarlar.
Evet. Ne söylemek istersin son olarak? Kapatacağız videoyu.
Hayır, azıcık daha devam edelim.
Azıcık daha devam edelim. Şuradaki elmaları gösterelim mi?
Erik onlar.
Erik değil, elma.
Hayır, hayır, olmaz, olmaz.
Canları çeker mi acaba?
Yine kaydırak videosu.
Tamam, koş ama kaydırakta çocuk oturuyor bence. Başka bir şey yap.
Hayır, bu değişik olacak.
Nasıl bir değişiklik olacakmış?
Şimdi
Evet, uzaktan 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 çekiyorum seni.
anne,
Ne? Evet, abi top oynuyor.
anne, anne.
Evet. Ahmet, sen Reşadiye'ye gitmiyor musun? Niye? Hadi yeter.
Çağıracak.
Tamam, hadi kapatıyorum videoyu. Herkese güle güle de.
O zaman güle güle ve Çok eğlenceli bir video olur bence bu. Öyle mi düşünüyorsunuz?
Bence de. Bence kesinlikle öyle. El sallamak ister misin bize?
Öpüyoruz sizi.
Oh oh oh, hareketlere bak. Tamam, hadi görüşürüz kendiniz.
Güle güle, sizi seviyoruz.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Ve abone tuşuna basın. Zil tuşuna.
Tamam, kapatıyorum videonu.
Ve güle güle arkadaşlar. Sonraki videomuz diğer sabah olacak.
Tamam, görüşürüz.
Ama birazdan.
Tamam.
Diğer sabah.
Beklemeye devam edin. Bizi biraz özleyin.
Evet.
Tamam, kapat.
Özlerler. Güle güle size.
Güle güle.
Güle güle, seviyoruz sizi çok.
Tamam.
Güle güle.
Parktan selamlar.
Güle güle ama sizi çok seviyoruz.
Tamam.